Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle Metal serisi dışında ilk kez bir Beyblade'in kutu açılımını yapıyoruz. Bu arada Beyblade ile alakalı hiçbir fikrim yok. Sadece alma fırsatım vardı ve e, sanırım hani bu Zero G diyor. Hangi sezon olduğuyla alakalı da fikrim yok. Yakın bir sezon sanıyorum Metal sezonuna. Çünkü Pegasus'un da bir Beyblade'i vardı bu şekilde. E, Samurai Ifrit de o sezonun önemli Beyblade'lerinden biriymiş sanırım. Hazır elime alma fırsatı geçmişken alayım dedim. Hem de kutu açılımını yapmış olurum kanalda. E, bu Beyblade'i de elimde tutmayı açıkçası düşünmüyorum. Satın almak isteyen varsa yorumlardan vesaire Instagram'da iletişime geçebilir. Başka diyebileceğim bir şey yok. Beyblade ile alakalı gerçek anlamda hiçbir şey bilmiyorum yani. Sadece şurada atak tipi oldu vesaire yazıyor. Onları biliyorum yani. Sezon da bilmiyorum. Kullanan kişiyi de bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Aldım. Yani belki içinden çok saçma salak alakası bir şey çıkacak ve ben anlamayacağım bile. Neyse, yorumlarda bilenler vardır. Onlar beni bilgilendirirler diye umut ediyorum. Şimdi kutuyu incelemeye geçebiliriz artık. Yani burada Beyblade var. Yani Samurai Ifrit herhalde bu. Ee, burada Takara Tomy ibaresi. Midfake yine bir ürün. Burada atıcı biraz farklı görünüyor. Sanırım bu sezon atıcıları biraz farklı. Şurada atak tipi olduğu vesaire yazıyor. Ee, alt kısmında yine şöyle F yirmi yedi on Midfake kodu. Burada yine malzemeler vesaire. Burada parçaları vesaire anlatıyor. Yani merak ediyorum. Şu an kutuyu açalım artık. Bantlarını çıkartmam gerekiyor önce. Ben onu çıkartıp geliyorum. Evet, bantları çıkardım. Şimdi kutuyu açabilirim. Şu şekilde. Ee, şuralarını da şöyle tam bir açarsam çıkacak herhalde. Evet. Evet, çıkarttım. Bu şekilde görünüyor. Şimdi bunları incelemeye geçebiliriz. Öncelikle çıkartmalarını ve performans ucunu açarak başlayabiliriz. Yani cidden bu Beyblade normal metal Beyblade'lerle kapışabiliyor mu? Yani mesela Burst'leri kapıştırdığımız zaman, gerçi bende yok da hani dağılıyor vesaire ya, güçleri yetmiyor. Bunda da öyle bir durum var mı? Hiç bilmiyorum. Yani deneyeceğim ama kapıştıracağım. Çünkü elimde başka bu sezondan Beyblade yok. Neyse, çıkartmış oldum. Stickerlar bu şekilde görünüyor. Kullanım kılavuzu. Performans ucu sanırım bu. Hem spin track hem performans gibi duruyor ama ayrıyeten bir spin track daha var. Bunlar birleşiyorlar büyük ihtimalle. Şöyle. Evet, birleştiler. Tool yok. Yani var mıydı? Yok. Nasıl birleştireceğim acaba bilmiyorum. Atıcı kısmı şerit. E, atıcı. Metal atıcı oluyorsa bunu hiç açmayacağım. Metallerin atıcısı. Olmuyorsa o zaman açarım. E, şuradan şöyle Beyblade'i keselim.
Evet, şu şekilde Beyblade'i elde etmiş olduk. Bunu da keselim. Evet, böyle. Beyblade bu şekilde. İki parçadan oluşuyor. Yani neresi tersi neresi düzü hiç, gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Şu an bir e, Beyblade cahili gibi görünüyor olabilirim size. Arkadakine bakacağım. Demir kısım böyle olsa çıkartmaları taksak. Çıkartmaları ben takmayacağım çünkü beceremeyebilirim. E, bunu nereye takacağız? Böyle bir yer yok. Direkt he tamam, şöyle olsa. Siz de gerçi görmüyor musunuz bu arada? Ben bunu nasıl takacağım bilmiyorum arkadaşlar. Video iptal. Evet arkadaşlar, güç bela birleştirdim. Yani şu sticker takarken yaklaşık dört beş dakika harcadım. Öbürlerini taksam kim bilir yani iki üç saat uğraşırım gibi duruyor. Onları o yüzden takmıyorum bile. Beyblade'i şu şekilde birleştirdim. Yani şu spin tree'yi oraya oturttum ama e, oturacağı bir yer yoktu. Hani onu orada tutup oturtmanız gerekiyormuş vesaire. Neyse yani taktım, böyle oldu. Şimdi atalım bakalım yani nasıl görünüyor. Neymiş? Hiç yani bilmediğim bir tür Beyblade, bir özelliği var mı bilmiyorum. Artık yani buna bir ikinci video yaparız gibi. Siz bana söylersiniz, ben onları gösteririm. Şimdi atalım bakalım nasıl görünüyor. Evet, üç, iki, bir. Evet, atak tipi Beyblade ve sanırım bu saha pek ona uygun bir saha değil. Şimdi dönüşünü gördük. Onu bir Beyblade ile çarpıştırmak istiyorum. Atak tipi olduğu için ona defans tipi Beyblade vereceğim. Tempoyla karşılaştıracağım. Şöyle. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Videoyu çok fazla uzatamayacağım. Çünkü yani bilmiyorum Beyblade'i. Önce tempoyu atıyorum. Daha sonra Samurai Ifrit'i atıyorum. Tempoyu yerinden bile oynatamıyor. Nesil farkından kaynaklı olabilir. Evet, saha dışı oldu. Şöyle tempoyu hiç durdurmadan bir daha atalım. Yani buna gücünün yetmesi imkansız gibi duruyor. Tempo bir kere daha kazanıyor gibi. Evet.
Evet arkadaşlar, bugün yani Samurai Ifrit'i tanıtmış olduk size. Ben de ilk kez farklı bir sezondan bir Beyblade açtım. E, fakat bu sezondan elimde başka Beyblade'ler olmadığından kaynaklı bu Beyblade'i artık bundan sonra çok fazla göremeyeceğiz. E, satın almak isteyen olursa, yani bu sezonla ilgilenen varsa yorumlardan veya şu an alt kısma yazdım. O Instagram hesabından bana ulaşabilir. Trendyol fiyatları yaklaşık bin bin yüz lira civarı falan. E, zaten gördünüz hani şey esnasında, video esnasında açtım. Bundan <laughs> sonra da kullanmayacağım için sıfır Beyblade. Ee, video bu kadardı. Başka hani anlatabileceğim veya söyleyebileceğim bir şey yok. Deneyimlemiş olduk. Hani buna uygun bir sahada, buna uygun rakiplerle eminim iyi bir Beyblade'tir. Fakat Metal serisine karşı çok fazla iyi olamıyor bence. Video bu kadardı. Hani başka söyleyebileceğim bir şey yok. Hepinize iyi günler diliyorum.